Now arriving at Sector A, Experimental Teleportation Research. Have a good day.
Önceki videoda Entropy Zero 2 oynadığım en iyi Half-Life modu demiştim hatırlarsanız. Bu videoda ise Delta Particles'ı birazcık öveceğiz. Lakin kafanızda yanlış bir düşünce oluşmasın. Entropy Zero 2 benim için seviyeyi arşa çıkardığından dolayı Delta Particles'la Entropy Zero 2'yi kesinlikle eşit tutmuyorum. Entropy Zero 2 benim için seviyeyi arşa çıkardı demiştim. Peki Delta Particles bu seviyeyi aşabiliyor mu? Yani kısmen. Aşabildiği durumlar oldu. Lakin seviyeyi tekrar düşüren bazı durumlar mevcut. Zaten bu videoda da o durumlardan bahsedeceğim. Öncelikle Delta Particles'ın bence en büyük sıkıntısı tabii ki de hikaye anlatımı. Abi bu Half-Life modları neden hikaye anlatmayı beceremiyor bilmiyorum. Adamlar sürekli oynanış odaklı Half-Life modları yapıyor. Ben hiç hikaye odaklı bir Half-Life modu oynamadım daha bugüne kadar. Ya oynadıysam da bir tek Cry of Fear yani benim için hikaye odaklı bir Half-Life moduydu. Çünkü Cry of Fear'ın oynanışı bok gibiydi. Tabanca hissiyatları falan rezaletti. Ama oyunun hikayesi kendini anlattırıyordu bir şekilde.
Why do we all care
Yani sinematikler giriyordu, ara sahneler giriyordu, değişik karakterler vardı, ilgi çekici bir oyundu. Delta Particles'ta bunların hiçbiri yok. Bir tane avrat var. Oyunda tek karakter. Tek adam akıllı, üsturuplu karakter. Bir avrat var. Bir tane de gözlüklü güvenlik var. Başka karakter yok anasını satayım. Adamlar iki tane karakter koymuş oyuna. 3 saatlik oyuna iki tane karakter. Daşak mı geçiyorsunuz abi? Koysana 4-5 tane karakter. Bak Half-Life Echoes'a. Adamlar oyun boyunca karakter yiyor önüne. Hikaye anlatıyor, senaryo var. Delta Particles'ın senaryo kısmından maalesef ki puan kırdı. Bu yüzden zaten Entropy Zero 2 edemiyor. Ha, Entropy Zero 2'de çok mu güzel hikaye anlatılıyordu? Tabii ki hayır. Ama Entropy Zero 2'de ki karakterler yaratıcıydı. Oğlum robot vardı lan oyunda. Robotla konuşuyorduk anasını satayım. Daha ne olsun? Robota bulmaca falan çözdürüyorduk. Kapı açtırıyorduk robota. Bunlar efsane mekanikler. Ne bileyim askerlere emir falan veriyorduk. C'ye iki kere C'ye basıyorduk etrafımıza. Tamam. Entropy Zero 2 övmeyeceğim Delta Particles videosunda da.
Looks like you're running late.
Yani karşılaştırma olsun diye söylüyorum yani. Onun dışında yine aşamadığı bir diğer seviyede şu arkadaşlar.
Oyunda Wait till I go matematiği işliyor. Wait till I go matematiği nedir arkadaşlar? Bu benim götümden uydurduğum bir matematik bu arada. Kesinlikle bir geçerliliği yok hiçbir yerde. Google'a falan sakın yazmayın. Böyle bir şey yok çünkü. Arkadaşlar, oyun diyor ki ben izin verdiğim zaman gideceksin diyor. Ve karşına 86 tane yaratık yiyor. Bütün mermini o yaratıklara harcıyorsun. Bütün canını da o yaratıklara harcıyorsun. Sonra 2 canın kalıyor. 2 canlı sonraki levele geçmeye çalışırken 35 kere ölüyorsun. Ve 86 kez oyunun bütün değerlerine küfür ediyorsun. Yani yapımcının artık ne tanrısı kalır ne kitabı kalır. Yani o derece küfürler edebilirsiniz yani. Ha, ben ettim mi? Hayır, ben etmedim tabii ki de. Çünkü ben çok sakin bir oyuncuyum. Ben sadece amına koyayım, ananı sikeyim falan dedim yani. Siz Allah'ın kitabını ederseniz ne yapayım? Bana ne? Beni hiç ilgilendirmez.
With you here now, we have the element of surprise on our side.
Onun dışında Delta Particles'ın bir diğer sevmediğim özelliği de bu avradın ikide bir ortadan kaybolması. Abi bu kadın neden bizim yanımızda dolaşamıyor? Sürekli bir kayboluyor, bir sağa sola kayboluyor. Anlamış değilim yani. Hikayesel olarak da çok mantıksız. İlginç geliyor yani. Sadece ilginç bak. Sadece ilginç olduğu için söylüyorum bunu. Onun dışında ve onun dışında oyunu kötüleyebileceğim başka bir nokta yok. Oyun diğer konularda gayet başarılı bir Half-Life modu.
Who needs a locksmith, huh?
Nick Farrell olarak oynadığımız ve teknisyen olduğumuz bir Half-Life modunda gerçekten bir teknisyenin hayatı boyunca göremeyeceği tonlarca silah cebimizde taşıyoruz. Ve bunlarla beraber savaşıyoruz. Ve bu çok efsane bir şey. Yani bir technical engineer neden teleporter'a girip de bir yerlere gitmek istiyor veya bir technical engineer neden silah kullanıyor, bunu kimse sorgulamıyor tabii ki.
What the hell is going on here? We don't have time to mess around here.
Ama
Looks like somebody really screwed up. It's a mess out there.
yani zaten bunu sorgulamaya da gerek yok. Half-Life moduyla geç yani, değil mi? Niye sorguluyorsun ama? Neyse. Öncelikle tabii ki Delta Particles'ın öveceğim ilk kısmı zaten az önce de söylediğim gibi silahlar. Abi oyunda bir silah çeşitliliği var. Yani yok böyle bir şey. Hani böyle dünyanın en silah çeşitliliğine sahip oyunu getir. Delta Particles'ın yanında osuruk kalır yani. O derece bir silah çeşitliliği var oyunda. Yani Delta Particles'la karşılaştırabileceğim silah çeşitliliği olarak tek bir oyun var. O da Battlefield falan yani. Battlefield 1 veya Battlefield 5. Hani onlar da falan en fazla bu kadar bunun üstünde silah çeşitliliği mevcuttur. Ya da Call of Duty'ler yani.
Herhangi bir başka Half-Life moduyla bu Half-Life modundaki silahları karşılaştıramıyorum bile çünkü bu silahlar bir de kendine özgü yeteneklere sahip. Mesela Revolver'ın dürbünü var. Sniper'ın iki tane zoom özelliği var. Onun dışında Desert Eagle tek atıyor zaten. O efsane bir özellik değil. Onun dışında SMG'ye susturucu takılabiliyor abi. Ha. Bitti abi, bu kadar. Tamam. Benim için dünyanın en iyi oyunu. Ben susturucu takılabilen silahların olduğu oyunları her zaman daha çok severim. Çünkü susturucu benim için bir zevk ya. O susturucunun böyle tın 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 sesi var ya, o beni zevke getiriyor yani. Çok efsane bir ses o. Ve bu oyunda da susturucu takılabildiğini oyunun son bir saati öğrendim. Çok acı verici bir durumdu. Neyse, bu konu hakkında konuşmayalım daha fazla. Onun dışında oyunun bir diğer övebileceğim şey tabii ki level dizaynı ve level çeşitliliği. Oyundaki level dizaynı ve level çeşitliliğini zaten laf edemezsiniz. Adamlar 33 tane map yapmış. 33 map ne demek anasını satayım. Hani ne yapıyorsunuz dayı siz 33 map ya. Bir de 33 map yani 3 saat sürüyor 33 map'i bitirmeniz. O derece bir çeşitlilik eklemişler oyuna. Bu yüzden ve diğer sebeplerden ötürü Delta Particles benim bugüne kadar oynadığım en iyi Half-Life 1 modu. Half-Life 1 modu. Kesinlikle Delta Particles benim için bir Entropy Zero 2 değil. Ama ben Delta Particles'a 10 üzerinden 9.5 puan veririm. 9.5 bence gayet ideal bir puan Delta Particles için. Siz bu fikrime katılmıyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz kendi fikrinizi saygı çerçevesi içerisinde. Benim puanım bu moda 10 üzerinden 9.5. İyi seyirler efendim.